Merhaba arkadaşlar, bugün Kuromi'li bir şey aldık, onu deneyeceğiz. Açalım. İçinde ne var öyle ya? Oha, çanta. Bir de böyle Kuromi'li. Araba. Bir de böyle bir kitap. Kesme var arkasında. Bu kadar. Bye bye.
Şeylere de bakalım. Çantanın içinde ne var? Sanki bir şey var, sallanıyor. Bu ne? Bir sürü şekerle sakız mı var içinde?
Hı hı.
Bakayım. Şekerleri de göster.
Çiğneyeceğim.
Bu çanta benim olabilir mi sonrasında? Hı?
Hı hı.
Ben bu çantayı alıp gezmek istiyorum ama. Ha? Bana vermiyor musun bu çantayı? Benim olsun. Çanta çok güzelmiş ya. Pembe çanta. Ben pembeyi çok severim. Hı? Baksana. Yakışmadı mı bana?
Ha.
Ama erkekler çanta takmaz ki. Hele pembe çanta. Hı? Bu kız çantası. O zaman benim oluyor değil mi? Benim mi? Benim olsun mu? Ha?
Bu çanta sen ne yapacaksın ki küçücük?
Olsun. İçine rujlarımı koyarım. Veya küçük böyle malzemelerimi koyarım. Olmaz mı?
Hı.
Hı? Ama atma. Benim çantam oldu bu. Oh, çantayı da kaptım. Sana alıyorum derken kendime almışım değil mi ben bu oyuncağı? Hı? <laughs> Sen bunun içinden kız şeyleri çıkacağını bilmiyor muydun? Meraktan mı aldın?
Biliyordum da.
Hı?
Biliyordum da belki oyuncak falan çıkar.
Şunlar neymiş bakayım? Bunlar. Bu ne? Kesme. İçinde ne var başka? Oo, çok güzelmiş. Bu kızların çok ilgisini çeker. Ama senin çok ilgini çekmedi herhalde değil mi? Bakayım bir.
Hayır, çok güzel bu.
Çok mu güzel?
Bunu vermem.
Şu arkadaşlarına şu paketi gösterelim. Belki almak isterler. Getir bir. Gel, o paketi göstereceğim. Belki almak isterler. Biz bunu bir arkadaşlar, biz bunu marketten aldık. Şöyle bir şey. Hı. Biz bunu böyle marketten aldık. Sürpriz paket olarak geçiyor. Hani siz de bazı marketlerde bulabilirsiniz. Şöyle göstereyim de. Şöyle.
Evet. Güzelmiş. İçinde eğlenceli şeyler var bence. Şu arabayı da bir bakalım. Dur bakayım arabaya. Aa, araba da çok şirin. Hem kızları hem erkekleri düşünmüşler sanki, değil mi? Çünkü erkekler için de araba çıkıyor içinden. Bu da güzel. Şu ne? Bu ne?
Sticker.
Başka şunlar ne? Şu ne mesela? Böyle bir şey. Bunlar da sakızları. Hepsi çok tatlıymış biliyor musun? Ama bu çanta benim oldu, tamam mı? Benim olsun. Hatta ben o sakızları koyayım içine. Ha? Ya da bir arkadaşına mı hediye etmek istersin? Hı? Çocuk çantası değil mi o? İstersen bir arkadaşına, sevdiğin bir arkadaşına hediye edebilirsin onu. Olur mu? Hı? Hadi bay bay yap arkadaşlarına. Görüşürüz de. Ne diyorsun? Başka ne diyeceksin arkadaşlarına?
Bilmiyorum ki, kelebek var orada.
<laughs> Hayır, başka arkadaşlarına ne diyeceksin?
Hiçbir şey.
Kanalımıza abone olsunlar mı?
Hı hı.
Like atsınlar mı? Hı?
Hı hı.
Uyudun mu? Hadi kalk.
Uykum var. Uykum var ama.
Sen bugün çok yorulmuşsun, evet. Yorucu bir gün müydü?
Okuldan geldim anne, ne yorulmaması.
<laughs> Okuldan geldin, doğru. Ama video çekelim dedin. Bu yeni aldığımız şeyi açarken video çekelim dedin. Merak ettin değil mi?
Ekim. Evet.
Tamam, uzun zamandır video çekmiyorduk biz arkadaşlar. Ama artık yeni videolarımızda karşınızda olacağız. Yeni videolar çekeceğiz. Değil mi Duhancığım?
Hı.
Hadi görüşürüz de arkadaşlarına. Bay bay yap şimdi. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.